Hocam rahim alınması nedir?
Histerektomi dediğimiz yani ameliyat, yani rahim alınması yani budur. <clears throat> Histerektomi yani rahimin alınması yani hangi durumlarda yapılır?
Evet.
Yani bunlardan başlayalım. Şayet yani zor bir doğum ve kontrol altında alınamayan yani, e, kanamalarda histerektomi ge- e, gerekebilir. E, miyomlar, yani bunlar da iyi huylu yani hastalıklar. Fakat yani onlar da en sık histerektomi için yani olan sebeplerden şey birileri.
Evet. Hocam bir telefonumuz varmış, devam edeceğiz. Alo.
Alo.
Merhaba, buyurun.
Ee, hocama bir sorum olacaktı, onu sormak istiyorum.
Tabii buyurun sorun.
Tabii buyurun.
Ee, hocam on yedi yaşında bir kızım var. Adet düzensizliği vardı.
Evet.
On-, ondan sonra kızıma e, polikistik overe yakın dedi doktoru.
Evet.
E, tahliller falan yaptırdık. Fakat doğum kontrol hapı verdi bize.
Evet, doğru.
Ama biz e, çok tereddüt ettik ilk başta. Hani genç kız olduğu için eşim de çok hani tereddüt etti ama şu anda kullanıyoruz. Yani bir sakıncası var mı hocam? Size de sormak istiyorum.
Yok, herhangi bir sakıncası yok. Polikistik over sendromu tabii yani over kistlerden farklı bir durum. Yani bu hatta hastalık demeyelim, bu bir sendromdur. Yani bu genetik yapısı böyle. Minik minik yani milimetrik inci tanesi gibi yani yumurtalı yani kaplayan şey, o foliküller dediğimiz küçük küçük yumurtalar var. Şimdi bunlar da tabii adet düzensizliği en sık rastlanılan şikayetleri hastaların.
Evet.
Hatta ileriki yaşlarda kilo alma meyili olabilir, fazla kıllanma olabilir. Daha sonra evlendikten sonra evlenme çağına geldikleri zaman da yani bir subinfertilite, yani diğer kişilere nazaran birazcık daha zor hamile kalabilirler. Yani bunun yani yanı sıra sadece adet düzensizliği tabii bu iceberg'in görülen tarafı. Yani bunlar da yani bir şeker sorunu olabiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra dediğim gibi o kıllanma ve kilo alma sorunu olabiliyor.
Evet.
Bunlar tabii daha ciddi sorunlar. Doğum kontrol hapı tabii çok iyi bir seçenek. Onun yanında farklı tedavi, yani fazla kilosu var mı bilmiyorum kızınızın.
Şu anda kilo, e, boyu bir altmış, e, kilosu e, elli beş kilo hocam.
Tabii şu an yani normal sınırlarda sayılır ama bu tarz kis, e, hastalar, polikistik over sendromu yani e, hastalar bunlar daha çok kilo. Biz de zaten ilk tavsiye ettiğimiz şey kilo alsınlar, fiziksel aktivitelerini artırsınlar, ideal kiloya yakın olsunlar. Çünkü ne kadar daha çok kilo alınırsa o kısır döngü daha çok yani şey derinleştiriyor sorunları. Yani doğum kontrol hapı da tabii düzenlemek için hem de bir alışkanlık ediniliyor.
Hı hı.
Yani daha düzenli adet oluyorlar. Bu tabii kaybolacak bir durum değil. Çünkü dediğim gibi yani bu genetik yapısı böyle. Yani bunu değiştiremiyoruz. Sadece amaca yönelik, yani adetleri düzenleyecek o tarz bir Evet, <laughs> alışkanlık edinecek, düzenli yani adet olmasına sebep olacak.
Evet.
Hiç endişelenmeyin. Doğum kontrol hapı tabii sadece yani doğum kontrol amaçlı değil, bir sürü yani tedavi edici etkileri de var tabii ki.
Evet, doğum kontrol hapı deyince genellikle özellikle ebeveynler biraz çekiniyor.
Yok.
Hani e, sanki farklı bir tedaviymiş gibi. Evet hocam, şimdi e, rahim alınmasında yumurtalıklar çıkart, e, yumurtalıkların da alınması gerekiyor mu?
Tabii şöyle, ameliyat esnasında duyuldu mu?
Duyuluyor hocam, sorun yok.
<laughs> Ameliyat esnasında tabii bir kere hasta kırk yaş altındaysa kesinlikle yani amacımız yumurtalıkları korumak. Şayet yani normal görünümdeyse tabii ki bırakılıyor. Genelde kırk beş yaş üstü, kırk altı yani menopoza yakın hastalarda yumurtalıklar alınıyor. Genelde yani amacımız yani yumurtalıkları korumak. Şayet normal görünümdeyse, herhangi bir kitle yoksa en azından bir tanesini mutlaka yani bırakmaya çalışırız.
Peki hocam, bu ameliyatın e, riski var mıdır? Nedir riskleri?
Şimdi şöyle, yani yapılan amaca bağlı. Tabii yani rahimden kaynaklanan yani kanserse yani <clears throat> riskler tabii ki daha çok artıyor. Genelde on bin yapılan histerektomide altı tane on bir arasında yani bazı komplikasyonlar gelişebiliyor veya işte yani ölümle de sonuçlanabiliyor. Amaca bağlı. Tabii ölümler daha çok yani doğum esnasında yapılan, yani kontrol altında alınamayan kanamalarda veyahut da kanser amaçlı yapılan histerektomilerde o zaman tabii artıyor. Genelde yani bizim en çok yaygın yani yaptığımız ameliyattır histerektomi.
Evet.
Evet, yani aktif yaşlarda tabii yani şey menopozda da yapılabiliyor. Şayet yani kötü huylu bir hastalık varsa rahimden kaynaklanan, o zaman yaş arttıkça tabii riskler de artıyor. Çünkü beraberinde diğer hastalıklarda hipertansiyon, diyabetli hastalar olabiliyor. Yani bir, bir takım diğer hastalıklarda olduğu zaman komplikasyon oranı da tabii ki o zaman artıyor.
Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, rahim alınmasını konuşuyoruz değerli hocamızla. Programımıza mutlaka katılın diyoruz. Sormak istediklerinizi hocamıza sorabilirsiniz. Utanmanıza, sıkılmanıza, çekinmenize gerek yok. Ayrıca bugün programımızda arayan üç kişiye, muayene olmaya isteyen üç kişiye ücretsiz muayene hediye ediyoruz. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam peki e, cerrahi müdahaleden sonra hasta ne kadar sürede sosyal e, normal yaşantısına dönebilir?
Genelde hasta iki gün kadar, iki ile dört gün arası yani hastanede kalıyor. Normal bir hafta sonunda tabii çok çok daha iyi hissedebiliyor. Normal zaten aktivitesi altı saat sonra ameliyat sonrası biz ayağa kaldırıyoruz hastalarımızı.
Evet.
Yani geziyor. Birinci gün yani ilk gün ameliyattan sonra ilk günü tabii yani kesiden dolayı yani sonuçta ameliyat bir travmadır.
Tabii ki.
Yani ağrısız tedavimiz de ona yönelik. İlk gün hastanede yattığımızda tüm tedavimiz ameliyat sonrası ağrıya yani yöneliktir. altı ile sekiz saat sonra mobilize ediyoruz. Yani ayağa kaldırıyoruz.
Hı hı.
Ne kadar daha erken kalkarsa o kadar daha tromboz riski yani bir pıhtı atma riski veya şey e, daha çabuk yani gazını çıkartır, daha çok normal hayatına yani dönebilir.
Evet.
İlk ikinci gün ameliyat sonrası genelde yani çünkü ameliyat esnasında şey bağırsaklar yani felç o ertesi gün yani harekete geçmesi gerekiyor. Şikayet, hastaların da şikayetleri bundan dolayıdır. Artık ameliyattan dolayı ağrı azalmıştır ve bu gaz sıkıntısı yani meydana başlar.
Hı hı.
O yüzden erken ayağa kaldırıyoruz. Yani ona yönelik yani ilaçlar veriyoruz. Gazını çıkarttıktan sonra genelde üçüncü gün artık pek fazla yani yapabileceğimiz bir şey yok. Bir hafta sonunda yani pansumanını açıyoruz. Normal hayatına da iki üç hafta arasında yani tamamen yani bir hafta sonra çok çok daha iyi hissediyor.
Evet.
Normal aktivitesine de dört hafta arasında yani tüm aktivitelerine evet dönebiliyor.
Evet, üç dört hafta arasında dönebiliyor. Peki hocam, bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo.
E, buyurun.
Buyurun.
Ben Derya Kayseri'den arıyorum. Hocama bir sorum olacaktı.
Tabii buyurun.